Bugün Work and Study ile ilgili merak edilen tüm soruları cevaplıyoruz. Hem dil eğitimi alırken hem de çalışabileceğiniz bir alternatif yurt dışı eğitim programıdır. Work and Study programında herhangi bir dil yeterliliği gerektirmemektedir. Dil yeterliliğiniz olmasa da çalışma imkanlarına sahip olabilirsiniz. Work and Study programına katılmak isteyen öğrencilerimiz için konaklama imkanları YERO Yurt Dışı Eğitim tarafından yurt, aile yanı, hostel veya otel seçenekleriyle sağlanmaktadır. YERO Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Work and Study ile ilgili merak edilen tüm soruları cevaplıyoruz. Work and Study programı Avustralya, Malta, Dubai, İrlanda gibi ülkelerde hem dil eğitimi alırken hem de çalışabileceğiniz bir alternatif yurt dışı eğitim programıdır. Work and Study programına on sekiz yaşının üstündeyseniz katılabilirsiniz. Hem dil eğitimi alıp aynı anda da çalışma imkanına sahip olabilirsiniz. Work and Study programında herhangi bir dil yeterliliği gerektirmemektedir. Dil yeterliliğiniz olmasa da çalışma imkanlarına sahip olabilirsiniz. Dil yeterlilik seviyenize göre çalışacağınız iş alanları değişmektedir. Eğitim durumunuza göre de gideceğiniz ülke belirlenmektedir. Üniversite mezunları için, üniversitedeki olan öğrenciler için, liseden yeni mezun öğrenciler için ülkeler değişkenlik göstermektedir. Work and Study programına katılmak isteyenler dil eğitiminin yanı sıra çalışmak için en az üç aylık bir sürece dahil olmalıdırlar. Bu ülkeden ülkeye değişkenlik göstermekte ve her ülkenin yasal sürecine göre değişkenlik göstermektedir. Work and Study programımızın katılımının ardından eğer vizenizi uzatmak istiyorsanız bu programlar size uzatma imkanı sunmaktadır. Hatta o ülkeden Türkiye'ye geri dönmeden vize başvurunuzu YERO Yurt Dışı Eğitim aracılığıyla yapabilirsiniz. Katılabileceğiniz, programınızı uzatabileceğiniz programlar sertifika, üniversite yerleştirmesi gibi seçenekler içermektedir. Work and Study programı için spesifik bir katılım tarihi yoktur. Yılın her pazartesi günü yeni bir kurs açılır ve öğrencilerimiz bu kursa dahil olabilirler. Work and Study programında çalışma saatleriniz ülkeden ülkeye değişkenlik göstermektedir. Ortalama olarak haftada yirmi ila yirmi dört saatlik çalışma imkanına sahip olabilirsiniz. Work and Study programında çalışacağınız alanlara dair bir sınırlama yoktur. Özellikle kendi alanınızda çalışma imkanlarına sahip olabilirsiniz. Özellikle kendi alanınızla ilgili işlerde çalışabilirsiniz. Yazılım, tasarım, mühendislik gibi alanlar en popülerlerden bir tanesidir. Tabii ki bu iş imkanlarını belirleyecek olan şey sizin İngilizce seviyeniz, daha önceki deneyimleriniz ve o işe olan yatkınlığınızdır. Work and Study programına katılmak isteyen öğrencilerimiz için konaklama imkanları YERO Yurt Dışı Eğitim tarafından yurt, aile yanı, hostel veya otel seçenekleriyle sağlanmaktadır. Ancak arzu eden öğrencilerimiz kendi konaklamalarını da kendileri özgürce organize edebilirler. Work and Study programına katılan tüm öğrencilerimiz de öncelikli olarak başka bir ülkede çalışma imkanına sahip oldukları için kariyer gelişimi kazanımlarını takip edebiliyoruz. Öğrencilerimiz buna ek olarak vizyoner olarak global bir dünyada bulunmanın, global bir ortamda bulunmanın avantajlarını ve tüm dünyadaki iş olanaklarını, network'ünü geliştirme imkanı bulunmaktadır. Work and Study programına katılan öğrencilerimizin en büyük kazanımı ise Program sonundaki dil yeterliğidir. Edinmiş oldukları dil becerileriyle bu dünyada kendileri için, kariyerleri için güzel adımlar atabilirler. Work and Study programına YERO Yurt Dışı Eğitim aracılığıyla katıldığınız takdirde birçok ayrıcalıkla bu programa adım atmış olursunuz. Bunların en önemlisi uzman eğitim danışmanı kadromuzla bulunduğunuz bölge hakkında detaylı bilgi ve çalışma koşulları ile ilgili size imkanlar sağlanmaktadır. yedi yirmi dört bize ulaşabileceğiniz acil çağrı hattımızda size dünyanın neresinde olursanız hizmet sağlamaya devam ederiz. Ve programa katılmadan önce ücretsiz olarak sağlayacağımız yabancı öğretmenlerimizden İngilizce derslerimizde gitmeden önce İngilizcenizi geliştirebilir, oraya hazır bir halde varabilirsiniz. YERO Yurt Dışı Eğitiminin en büyük ayrıcalıklarından bir tanesi de size özel hazırlanan vize dosyasıdır. Uzman vize danışmanları sayesinde vize onayınızı kolaylıkla alabilirsiniz. YERO Yurt Dışı Eğitim ödeme kolaylığında da size ayrıcalıklar sağlamaktadır. Eğer program ücretinizi kredi kartınızla ödemek istiyorsanız Türkiye'de sadece bu imkanı YERO Yurt Dışı Eğitim aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Program ücretinizi kredi kartınızla ödeyebilir, taksitlendirebilir, hatta gittiğinizde çalışarak kazandığınız parayla da bu taksitleri ödeyebilirsiniz. Bugün sizlere kısaca Work and Study programının genel hatlarından bahsetmek istedim. Eğer sizlerin merak ettiği başka sorular varsa aşağıda yorumlara bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.